Dokuzuncu Lema. Bu lemayı herkes okumasın, vahdetül vücudun ince kusurlarını herkes göremez ve muhtaç değil. Bismihi, Allah'ın adıyla ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık, Muhlis, Halis kardeşim, kardeşimiz Abdülmecit'e ayrı ayrı mektup yazmadığımın sebebi size yazdığım mektupları kafi gördüğümdendir. Abdülmecit Hulusi'den sonra kıymetli bir kardeşim, bir talebemdir. Her sabah akşam Hulusi ile beraber bazen daha evvel ya duamda ismiyle hazır oluyor. Size yazdığım mektuplardan evvel Sabri, sonra Hakkı Efendi istifade ediyorlar. Onlara da ayrı mektup yazmıyorum. Cenab-ı Hak seni onlara mübarek büyük bir kardeş yapsın. Sen benim yerime Abdülmecid ile muharebe et, muhabere et. Abdülmecid ile muhabere et, merak etmesin Hulusi'den sonra onu düşünüyorum. Fakat talebeliğini hakkıyla ifa etmiyor. Onun için bizzat onunla muhabere etmiyorum. Birinci sualiniz cetlerinizden birisinin imzası Es-Seyyid Muhammed'e dair mahrem sualiniz var kardeşim. Buna ilmi ve tahkiki ve keşfi cevap vermek elimde değil. Fakat ben arkadaşlarıma der idim ki Hulusi ne şimdiki Türklere ve ne de Kürtlere benzer. Bunda başka bir hasiyet görüyorum. Arkadaşlarım da beni tasdik ediyordular. Dadi hak ra kabiliyet şart nist. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı için kabiliyet şart değildir. Sırrıyla Hulusi de büyük bir asalet tezahürü, bir dadı haktır der idik. Hem katiyen bildik ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki ali var. Biri nesebi al, biri de şahsı manevi ve nuranisinin risalet noktasında ali var. Bu ikinci ali de katiyen, bu ikinci alde katiyen sen dahil olmakla beraber birinci alde dahi delilsiz bir kanaatim var ki ceddinin imzası sebepsiz değildir. Aziz kardeşim, senin ikinci sualin hülasası. Muhyiddin Arabi demiş, ruhun mahlukiyeti inkişafından ibarettir. O sual ile benim gibi zayıf bir biçareyi Muhyiddin Arabi gibi müthiş bir harikayı hakikat, bir dahiye-i ilmi esrara karşı mübarezeye mecbur ediyorsun. Fakat madem nusus-u Kur'an'a istinaden bahse girişeceğim, ben sinek dahi olsam o kartaldan daha yüksek uçabilirim. Belki Hazreti Muhyiddin aldatmaz fakat aldanır, hadidir fakat her kitabında mühdi olamıyor. Gördüğü doğrudur fakat hakikat değildir. yirmi dokuzuncu sözde ruh bahsinde medar sualiniz olan o hakikat izah edilmiştir. Evet, ruh mahiyeti, mahiyeti itibariyle bir kanunu emridir.
Fakat vücudu harici giydirilmiş bir namus-u zihayattır ve vücudu harici sahibi bir kanundur. Hazreti Muhyiddin yalnız mahiyeti noktasında düşünmüştür. Vahdet-i vücut meşrebince eşyanın vücudunu hayal görüyor. O zat harika keşfiyatıyla ve müşahedatıyla ve mühim bir meşrep sahibi ve müstakil bir meslek ihtiyar ettiğinden bil mecburiye zayıf tevilatıyla tekellüflü bir surette bazı ayatı meşrebine, meşhudatına tatbik ediyor. Ayatın sarahatını incitiyor. Sair risalelerde cadde-i müstakime-i Kur'aniye ve minhacı kavmi ehli sünnet beyan edilmiştir. O zat-ı kutsi'nin kendine mahsus bir makamı var. Hem makbulindendir. Fakat mizansız keşfiyatında hudutları çiğnemiş, cumhuru muhakkikine, muhakkikine çok meselelerde muhalefet etmiş. İşte bu sır içindir ki o kadar yüksek ve harika bir kutup, bir feridi devran olduğu halde kendine mahsus tarikatı gayet kısacık Saadettin Sadreddin Konevi'ye münhasır kalıyor gibidir ve asarından istikamet kârane istifade nadir oluyor. Hatta çok muhakkikin asfiya o kıymettar asarın mütalaya revaç göstermiyorlar. Hatta bazıları men ediyorlar. Hazreti Muhyiddin'in meşrebiyle ehli tahkikin meşrebinin mabeynindeki esaslı farkı ve onların mehazlerini göstermek için çok uzun tetkikata ve çok yüksek ve geniş nazarlara muhtaçtır. Evet, fark o kadar dakik ve derin ve mehaz o kadar yüksek ve geniştir ki Hazreti Muhyiddin hatasından muaheze edilmemiş, makbul olarak kalmış. Yoksa eğer ilmen, fikren ve keşfen o fark ve o mehaz görünse idi onun için gayet yüksek bir sukut ve ağır bir hata olurdu. Madem fark o kadar derindir, bir temsil ile o farkı ve, ve o mehazleri Hazreti Muhyi, Hazreti Muhyiddin'in o meselede yanlışını göstermeye münhasıran çalışacağız. Şöyle ki mesela bir aynede güneş görünüyor. Şu ayne güneşin hem zarfı hem mevsufudur. Yani güneş bir cihette onun içinde bulunur, bir cihette ayneyi zinetlendirip parlak bir boyası, bir sıfatı olur. Eğer o ayne fotoğraf aynesi ise güneşin misalini sabit bir surette kağıda alıyor. Şu halde aynede görünen güneş fotoğrafın resim kağıdındaki görünen mahiyeti hem ayneyi süslendirip sıfatı hükmüne geçtiği cihette hakiki güneşin gayrıdır. Güneş değil. Belki güneşin cilvesinin başka bir vücuda girmesidir. Ayne içinde görünen güneşin vücudu ise hariçteki görünen, görünen güneşin aynı vücudu değil ise de ona irtibatı ve ona işaret ettiği için onun aynı vücudu zannedilmiş. İşte bu temsile binaen aynede hakiki güneşten başka bir şey yoktur denilmek ve ayneyi zarf ve içindeki güneşin vücudu haricisi murat olmak cihetiyle denilebilir. Aynenin sıfatı hükmüne geçmiş münbasit aksi ve fotoğraf e, kağıdına intikal etmiş resim cihetiyle güneştir denilse hatadır. Güneşten başka içinde bir şey yoktur demek yanlıştır. Çünkü aynenin parlak yüzündeki akis ve arkasında teşekkül eden resim var. Bunların da ayrı ayrı birer vücudu var. Çendan o vücutlar güneşin cilvesindendir fakat güneş değiller. İnsanın zihni Hayali bu ayne misaline benzer şöyle ki insanın ayneyi fikrindeki malumatın dahi iki veçi var. Bir vecihle ilimdir ve bir vecihle malumdur. Eğer zihni o maluma zarf yapsak o vakit malum mevcut zihni bir malum olur. Vücudu ayrı bir şeydir. Eğer zihni o şeyin husulüyle mevsuf yapsak zihne sıfat olur. O vakit o şey o vakit ilim olur. Bir vücudu haricisi vardır. O malumun vücudu cevheri dahi olsa bunun gibi arizi bir vücudu haricisi olur. İşte bu iki temsile göre kainat bir aynedir. Her bir mevcudatın mahiyeti de bir aynedir. Kudreti ezeliye ile icadı ilahiyeye maruzdurlar. Her bir mevcut bir cihetle şems-i ezelinin bir isminin bir nevi aynesi olup bir nakşını gösterir. Hazreti Muhyiddin, Hazreti Muhyiddin meşrebinde olanlar yalnız aynelik ve zarfiyet cihetinde o aynedeki vücudu misali nefi noktasında ve aksi e, aynı münakis olmak üzere keşfedip başka mertebeyi düşünmeyerek la mevcude illahu, ondan başka hiçbir varlık yoktur diyerek yanlış etmişler. Hak, hakaikul eşyai thabitetun, eşyanın ve varlıkların hakikati aslı sabittir kaideyi esasiyeyi inkar etmek derecesine düşmüşler. Ama ehli hak ise veraset-i nübüvvetin sırrıyla ve Kur'an'ın kat'i ifadatıyla görmüşler ki ayne-i mevcudatta kudret ve irade-i ilahiye ile vücut bulan nakışlar onun eserleridir. Heme ezostur, heme ost değil. Eşyanın bir vücudu vardır ve o vücut bir derece sabittir. Çendan o vücut vücudu vacibe nispeten vehmi ve hayali hükmünde zayıftır. Fakat bir kadiri ezelinin icat ve irade ve kudretiyle vardır. Nasıl ki temsilde aynı içindeki güneşin hakiki vücudu haricisinden başka bir vücudu misalisi var ve aynayı zinetli boyalayan münbasit aksinin dahi arizi ve ayrı bir vücudu haricisi var ve aynenin arkasındaki fotoğrafın resim kağıdına intikaş eden sureti şemsiyenin dahi ayrı ve arizi bir vücudu haricisi vardır. Hem bir derece sabit bir vücuttur. Öyle de kainat aynesinde ve mahiyat-ı eşya aynelerinde esma-i kutsiye-i ilahiyenin irade ve ihtiyar ve kudret ile hasıl olan cilveleriyle tezahür eden nukuşu masnuatın vücudu vacipten ayrı hadis bir vücudu var. O vücuda e, kudret-i ezeliye ile sebat verilmiş fakat eğer irtibat kesilse bütün eşya birden fenaya gider. Bekayı vücut için her an her şey Halık'ının ibkasına muhtaçtır. Çendan hakaikul eşyai thabitedir fakat onun ispat ve tespitiyle sabittir. İşte Hazreti Muhyiddin ruh mahluk değil, alemi emirden, sıfatı iradeden gelmiş bir hakikattir demesi çok nususun zahirine muhalif olduğu gibi mezkür tahkikata binaen iltibas etmiş, aldanmış, zayıf vücutları görmemiş esma ilahiyeden Hallak, Rezzak gibi çok isimlerin mazharları vehmi ve hayali e, şeyler olamaz. Madem o esma hakikattırlar, elbette mazharlarının da hakikat-ı hariciyeleri vardır. Üçüncü sualiniz ilmi cifre anahtar olacak bir ders istiyorsunuz. El cevap, biz kendi arzu ve tedbirlerimizle bu hizmette bulunmuyoruz. İhtiyarımızın fevkinde bize daha hayırlı bir ihtiyar işimize hakimdir. İlmi cifir meraklı ve zevkli bir meşgale olduğundan vazife-i hakikiyeden alıkoyup meşgul ediyor. Hatta kaç defadır esrar-ı Kur'aniye karşı o anahtar ile bazı sırlar açılıyordu. Kemali, iştiyak ve zevk ile müteveccih olduğum vakit kapanıyordu. Bunda iki hikmet buldum. Birisi la ya'lemul gaybe illallah, Allah'tan başka kimse gaybı bilmez yasağına karşı hilaf-ı edepte bulunmak ihtimali var. İkincisi hakaiki esasiye-i imaniye ve Kur'aniyenin berahin-i katiye ile ümmete ders vermek hizmeti ise ilmi cifir gibi ulûm-u hafiyenin yüz derece daha fevkinde bir meziyet ve kıymeti vardır. Bu vazife-i kutsiyede kati hüccetler ve muhkem deliller suistimale meydan vermiyorlar. Fakat cifir gibi muhkem kaidelere merbut olmayan ulûm-u hafiyede suistimal girip şarlatanların istifade etmeleri ihtimali var. Zaten hakikatlerin e, hizmetine ne vakit ihtiyaç görülse ihtiyaca göre bir nebze ihsan edilir. İşte ilmi cifrin anahtarları içinde en kolay, belki en safisi, belki ve belki en güzeli e, ismi bediden gelen ve Kur'an'da lafzayı celalde cilvesini gösteren ve bizim neşrettiğimiz asar-ı zinetlendiren tevafukun envalarıdır. Keramet-i Gavsiye'nin birkaç yerinde bir nebze gösterilmiş. Ez cümle. Tevafuk birkaç cihette bir şeyi gösterse delalet derecesine bir işarettir. Bazen bir tek tevafuk bazı karainle delalet hükmüne geçer. Her neyse şimdilik bu kadar yeter. Ciddi ihtiyaç olsa size bildirilecektir. Dördüncü sualiniz, yani sizin değil İmam Ömer Efendi'nin suali ki bedbaht bir doktor Hazreti İsa Aleyhisselam'ın pederi varmış diye. Haşiye nevi beşerin bir rub'unun başına reis olarak geçen ve nevi beşerden nevi melaikeye bir cihette intikal eden ve arzı bırakıp semavatı vatan ittihaz eden harika bir ferdi insanın bu harika vaziyetleri kanunu tenasülün harika bir suretini iktiza ederken kanunu tenasülün şüpheli, meçhul, gayri fıtri belki edna bir tarz ile o kanun içine almak hiç yakışmadığı gibi hiç mecburiyette yoktur. Hem sarahat-ı Kur'aniye tevil kaldırmaz yüz cihetle zedelenen kanunu tenasülün ta'miri hesabına hiçbir cihette zedelenmeyen ve tenasülün haricinde bulunan kanunu cinsiyeti melek hem kanunu sarahat-ı Kur'aniye gibi kuvvetli kanunlar nasıl nasıl tahrip edilir?
Divanecesine bir tevil ile bir ayetten kendine güya şahit gösteriyor. O biçare adam bir zaman huruf-u mukatta ile bir hat icadına çalışıyordu. Hem pek hararetli çalışıyordu. O vakit anladım ki o adam zındıkların tavrından hissetmiş ki hurufat-ı İslamiye'nin kaldırılmasına teşebbüs edecekler. O adam güya o şeyle karşı hizmet edeceğim diye çok beyhude çalışmış. Şimdi bu meselede ve hem ikinci meselesinde yine zındıkların esasat-ı İslamiye'ye karşı müthiş hücumunu hissetmiş ki böyle manasız tevilat ile bir musalaha yolunu açmak istediğini zannediyorum. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir gibi nusus-u kat'iye ile Hazreti İsa aleyhisselam pedersiz olduğu kat'iyeti varken tenasüldeki bir kanun muhalefetini gayri mümkün telakki etmekle vahi tevilat ile bu metin ve esaslı hakikati değiştirmeye teşebbüs edenlerin sözüne ehemmiyet verilmez ve ehemmiyete değmez. Çünkü hiçbir kanun yoktur ki şuzuzları ve nadirleri bulunmasın ve haricine çıkmış fertler bulunmasın. Ve hiçbir kaide-i külliye yoktur ki harika fertler ile tahsis edilmesin. Zamanı Adem'den beri bir kanundan hiçbir fert şuzuz etmemek ve haricine çıkmamak olamaz. Evvela bu kanunu tenasül mebde itibariyle iki yüz bin enva hayvanatın mebdeleriyle hark edilmiş ve nihayet verilmiş. Yani en evvelki pederleri adeta Ademleri hükmünde iki yüz bin o evvelki pederleri kanunu tenasülü hark etmişler. Yani peder ve valideden gelmemişler ve o kanun haricinde vücut verilmiş. Hem her bir baharda gözümüzle gördüğümüz yüz bin envaın kısmı azamının hadsiz efratları kanunu tenasül haricinde yaprakların yüzünde taaffün etmiş maddelerde o kanun haricinde icat edilir. Acaba mebdeinde ve hatta her senede bu kadar şazlarıyla yırtılmış, zedelenmiş bir kanunu bin dokuz yüz senede bir ferdin şuzuzunu şuzuzunu aklına sıkıştıramayan ve nusus-u Kur'aniye karşı bir tevile yapışan bir akıl kaç derece akılsızlık ettiğini kıyas et. O bedbahtların kanunu tabii tabir ettiği şeyler emri ilahi ve irade-i Rabbaniye'nin külli bir cilvesi olan adetullah kanunlarıdır ki Cenab-ı Hak o adatını bazı hikmet için değiştirir. Her şeyde ve her kanunda irade ve ihtiyarının hükmettiğini gösterir. Harikulade bazı fertlerde harkı adat eder. Fermanıyla bu hakikati gösterir. İnne mesele İsa indallahi ke meseli Adem fermanıyla bu hakikati gösterir. Ömer Efendi'nin o doktora dair ikinci suali, o doktor o meselede o kadar eblehane hareket ediyor ki sözlerini dinlemek yahut ehemmiyet verip cevap vermekten çok aşağıdır. Bu biçare küfür ve iman ortasını bulmak istiyor. Onun ehemmiyetsiz bahsine karşı değil, yalnız Ömer Efendi'nin istifsarına göre derim. Memurat ve menhiyat-ı şer'iyede illet emri ilahidir ve nehy ilahidir. Maslahatlar ve hikmetler ise müreccihtirler. Emir ve nehyin taalluklarına ismi hakim noktasında sebep olabilirler. Mesela sefer eden namazını kasreder. Bu namazın kasrına bir illet ve bir hikmet var. İllet seferdir, hikmet meşakkattir. Sefer bulunsa meşakkat bulun, olmasa da namaz kasredilir. Sefer olmasa.
Hanesinde yüz meşakkat görse yine namaz kasredilmez. Çünkü meşakkat fil cümle bazen seferde bulunması kasr-ı namaza e, hikmet olmasına kafidir ve seferi illet yapmasına da yine kafidir. İşte bu kaide-i şer'iyeye binaen ahkam-ı şer'iyye hikmetlere göre tagayyür etmiyor, hakiki illetlere bakar. Mesela o doktorun bahsettiği gibi hınzırın etinden bildiği zarardan, hastalıktan başka hınzır eti yiyen bir cihette hınzırlaşır kaidesiyle o hayvan sair hayvanat ehliye gibi zararsız ye, yiyilmiyor. Etinden gelen menfaatten ziyade çok zarar iras etmekle beraber etindeki kuvvetli yağ, kuvvetli soğuk memleketi olan Frengistan'dan başka tıbben muzur olduğu gibi manen ve hakikaten çok zararlı olduğu tahakkuk etmiş. Acaba Frengistan'ın bu kadar harika terakkiyatı medeniyetiyle ve kemalatı fennisiyle ve insaniyet perverane ulumuyla ileri gittiği halde o terakkiyat ve kemalata ve uluma bütün bütün zıt olan maddiyunluk ve tabiyyunluk zulümatında hınzırcasına saplanmasında hınzır etinin yenmesinin medhali yok mudur soruyorum. İnsan beslendiği şey ile mizacı mütessir olduğuna delil kırk günde her gün et yiyen kasaveti kalbiyeye düçar olduğu darb-ı mesel hükmüne geçmiştir. İşte bu gibi hikmetler onun haram olmasına ve nehy-i ilahi taallukuna bir hikmet olmuştur. Hikmet her fertte ve her vakitte bulunmak lazım değildir. O hikmetin tebeddülüyle illet değişmez. İllet değişmezse hüküm değişmez. İşte bu kaideye göre o biçare adamın ne kadar şeriatın ruhundan uzak konuştuğu anlaşılsın. Şeriat namına onun sözüne ehemmiyet verilmez. Halik'in çok akılsız filozoflar suretinde hayvanları vardır. Muhyiddin Arabi hakkındaki Hulusi'nin ikinci sualinin cevabına zeyildir. Sual. Muhyiddin Arabi vahdet-i vücut meselesini en yüksek bir mertebe telakki ettiği gibi ehli aşk bir kısım evliya-i azime dahi ona ittiba etmişler. Sen bu meselenin en yüksek mertebe olmadığını hem hakiki olmadığını belki bir derece ehli sekir ve istigrakın ve ehli şevk ve aşkın meşrebi olduğunu söylüyorsun. Öyleyse muhtasaran sırrı veraset-i nübüvvetle ve Kur'an'ın sarahatiyle gösterilen tevhidin yüksek mertebesi hangisidir göster. El cevap: benim gibi hiç ender hiç aciz bir biçarenin kısa fikriyle bu yüksek mertebeleri muhakeme etmek yüz derece haddimin fevkindedir. Yalnız Kur'an-ı Hakim'in feyzinden gelen gayet muhtasar bir iki nükteyi söyleyeceğim. Belki bu meselede faydası olacak. Birinci nükte, vahdetil vücudun meşrebine ve saplanmasına çok esbab var. Onlardan bir ikisi kısaca beyan edilecek. Birinci sebep mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sığıştıramadıklarından ve sırrı ehadiyetle her şeyi bizzat kabze-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden her şey odur veyahut yoktur veya hayaldir veya tezahüriyetidir veya cilveledir demeye kendilerini mecbur bilmişler. İkinci sebep, firakı hiç istemeyen ve firaktan şiddetle kaçan ve ayrılıktan titreyen ve bu'diyetten cehennem gibi korkan ve zevalden gayet derecede nefret eden ve visali ruhu ve canı gibi seven ve kurbiyeti cennet gibi hadsiz bir iştiyak ile arzulayan aşk sıfatı her şeydeki akrebiyet-i ilahiyenin bir cilvesine yapışmakla firak ve bu'diyeti hiçe sayıp lika ve visali daima daimi zannederek la mevcude illahu ondan başka hiçbir varlık yoktur diye aşkın e, sekriyle ve o şevki beka ve lika ve visalin muktezasıyla gayet zevkli bir meşrebi hali vahdet-i vücutta bulunduğunu tasavvur ederek müthiş firaklardan kurtulmak için o vahdet-ül vücut meselesini melce ittihaz etmişler. Demek birinci sebebin menşei aklın gayet geniş ve gayet yüksek olan bazı hakaik-i imaniyeye yetişmediğinden ve ihata edemediğinden ve aklın iman noktasında tamamıyla inkişaf etmediğindendir. İkinci sebebin menşei kalbin aşk noktasında fevkalade inkişafından ve harikulade inbisatından ve genişliğinden ileri gelmiştir. Ama sarahat-ı Kur'aniye ile ve veraset-i nübüvvetin evliya-i azimesi ve ehli sahve olan asfiyanın gördükleri mertebeyi uzmayı tevhidi ise hem çok yüksektir, hem rububiyet ve hallakiyet ilahiyenin mertebe-i uzmasını, hem bütün esma ilahiyenin hakiki olduklarını ifade ediyor ve esasatını muhafaza edip ve ahkam-ı rububiyetin muvazenesini bozmuyor. Çünkü derler ki Cenab-ı Hak ehadiyeti zatiyesiyle ve mekandan münezzehiyetiyle beraber her şeyi bütün şuunatıyla doğrudan doğruya ilmiyle ihata ve teşhis edilmiş ve iradesiyle tercih ve tahsis edilmiş ve kudretiyle ispat ve icat edilmiştir. Bütün kainatı bir tek mevcut gibi icat ve tedbir ediyor. Bir çiçeği kolaylıkla halk ettiği gibi koca baharı dahi o suhuletle halk eder. Bir şey bir şeye mani olmaz. Teveccühünde tecezzi yoktur. Aynı anda her yerde kudret ve ilmiyle tasarruf noktasında bulunuyor. Tasarrufunda tevzi' ve inkısam yoktur. on altıncı söz ve otuz birinci sözün ikinci mevkıfının ikinci maksadında bu sır tamamıyla izah ve ispat edilmiştir. La muşahate fit temsil, temsilde tartışma olmaz kaidesiyle temsildeki kusura bakılmadığından gayet kusurlu bir temsil söyleyeceğim ta ki ta iki meşrebin bir derece farkı anlaşılsın. Mesela harika ve emsalsiz gayet büyük ve gayet zinetli şark ve garba bir anda uçacak ve şimalden cenuba ulaşan kanatlarını kapayıp açacak, yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş ve kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş olan bir tavus kuşu farz ediyoruz. Şimdi seyirci iki adam var, akıl ve kalp kanatlarıyla bu kuşun yüksek mertebelerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Birisi bu tavus kuşunun vaziyetine ve heykeline ve harikulade her bir tüyündeki kudret nakışlarına bakar, gayet aşk ve şevk ile sever, dakik Dakik tefekkürü kısmen bırakır ve aşkla, aşka yapışır fakat görür ki her gün o sevimli nakışlar tahavvül ve teveddül eder, sevdiği ve perestiş ettiği o mahbublar gayip oluyor, zeval buluyor. O adam kendine teselli vermek ve aklına sığıştıramadığı vahdeti hakikiye ile rububiyeti mutlaka ve ahadiyeti zati ile hallakiyeti külliyeye malik bir nakkaşı, bir nakşı sanatıdır demek lazım gelirken o itikat yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun sani onun içindedir veya o olmuş. Hem o ruh vücuduyla müttehit ve vücudu ise sureti zahiriye ile mümteziç olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyar ile bir icat değil belki bir cilvedir, bir tezahürdür der. Diğer adam der ki bu mizanlı ve nizamlı gayet sanatkârane nakışlar kat'i bir surette bir irade ve ihtiyar ve kas ve meşiyet iktiza eder. İradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Evet, tavusun mahiyeti güzel ve yüksektir fakat onun mahiyeti fail olamaz, belki münfaildir. Fail hiçbir cihetle e, ittihat edemez. Ruhu güzel ve âlidir fakat mucit ve mutasarrıf değil. Belki ancak mazhar ve medardır. Çünkü her bir tüyünde bilbedahe nihayetsiz bir hikmetle, bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız olamaz. Bu kemali kudret içinde kemali hikmeti ve kemal ihtiyar içinde kemali rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar cilve milve işi değil. Bu yaldızlı defteri yazan katip onun içinde olamaz, onunla ittihat edemez. Belki yalnız o defter o katibin yazı kaleminin ucu ile teması var. Öyleyse o kainat denilen misali tavusun harikulade zinetleri tavus Halık'ının yaldızlı bir mektubudur. İşte şimdi o kainat tavusuna bak. O mektubu oku. Katibine maşallah, tebarekallah, subhanallah de. Mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aşk perdesinde aklını, aklını saklamış, hakikatin hakiki suretini görememiş. Vahdetil vücudun meşrebine sebebiyet veren aşkın envaından en mühim ciheti aşkı dünyadır. Mecazi olan aşkı dünya aşkı hakikiye inkılap ettiği zaman vahdetil vücuda inkılap eder. Nasıl ki insandan şahsi bir mahbubu muhabbeti mecazi ile sevsen sonra zeval ve fenasını kalbine yerleştiremeyen bir aşık mahbubuna aşkı hakiki ile bir beka kazandırmak için ma'bud ve mahbubu hakikinin bir ayne-i cemalidir diye kendine teselli eder, bir hakikata yapışır. Öyle de koca dünyayı ve kainatı heyeti mecmuasıyla mahbub ittihaz eden sonra o muhabbeti acibe daimi zeval ve firak kamçıları ile muhabbeti hakikiye inkılap ettiği vakit o çok büyük mahbubunu zeval ve firaktan kurtarmak için vahdetül vücut meşrebine iltica eder. Eğer gayet yüksek ve kuvvetli iman sahibi ise Muhyiddin Arap'ın emsali gibi zatlara zevkli, nurani, makbul bir mertebe olur. Yoksa vartalara, maddiyata girmek, esbapta boğulmak ihtimali var. Vahdet-i şuhud ise o zararsızdır. Ehli sahvın De yüksek bir meşrebidir. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve ona ittiba etmekle bizi rızıklandır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir ilmimiz yoktur. Şüphesiz ki sen her şeyi hakkıyla bilensin, hüküm ve hikmet sahibisin.